Evet değerli dostlar, programın sonunda Ankara Radyosu'nun, Ankara Radyosu Türk Halk Müziği Korosu'nun gerçekten güzel bir sesi, kıymetli bir sesi huzurlarınıza gelecek. Efendim müsaade ederseniz kendisini sahneye çağırmadan önce şöyle bir açıklamayı yapmayı borç olarak kabul ettim. Biz sanatın eğitim camiasında görev yapan insanlarız ve sevgili hem iş arkadaşım, hem hayat arkadaşım, hem eşim Hüseyin Yükük hocamızla uzun yıllardır özellikle Türk Halk Müziği camiasında değişik sanatçılarla hep birlikte olduk. Hep bir takım ortak yaşantılarda, konserlerde birliktelik yaşadık. Sanatçılarımızdan bazılarına ulaşmak istediğimizde bir telefon açarız ve bize derler ki menajerimle görüşür müsünüz derler. Ama bazılarına telefon açarız, derler ki hemen, ne zaman, geliyorum. Evet, böyle diyen sanatçılardan biri geliyor alkışlarınızla. Kubilay Dökmetaş. Efendim bu alkışa ben de gelmezdim.
Bu kocaman alkışlarınız hem Serap Yükük hanımefendi için hem de şu değerli sazlar için daha 10 misli, lütfen 10 misli alkış. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, saygıdeğer Vanlılar, efendim gününüz kutlu olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gençler sizleri burada ziyadesiyle eğlendirdiler eminim. Birkaç tane de dağarcığımdan kabul buyurursanız tabii ki Van yöresine ait bir gül deste sunacağım sizlere ama bu yiğitlerin sayesinde olacak bu iş. Ve bu güzellerin sayesinde olacak. Bir alkış daha alalım kocaman. Oğul giderem Van'a doğru, yolum İran'a doğru. Kes başım kanım aksın, kadir bilene doğru.
Oğul giden Van'a yönüm İran'a doğru. Ben oğul kes başım kalmasın, Van'a kadir bilene doğru. Ben havar yarim. Oğul kumel kunda beni, Van'a koydun çukurda beni. Ben Van'a sadıklığın bu mudur? Oğul yedirdi burada beni.
Gel benim havar yarim. Urfaya Paşa geldi, Urfaya Paşa geldi, halkı tamaşa geldi, halkı tamaşa geldi. Bir elim yar boynumda, bir elim yar boynumda, bir elim boşa geldi, bir elim boşa geldi. Şimdi siz. Hadi siz. Durmaz parmağım anam, durmaz parmağım. Ellerin yari gelmiş anam, ellerin yari gelmiş, benim sevdiğim halim anam, benim sevdiğim halim. Haydi! Urfa, Urfa içinde, Urfa, Urfa içinde, kavruldum yar içinde, kavruldum yar içinde. Ellerin yari gelmiş anam, ellerin yari gelmiş, benimki yok içinde anam, benimki yok içinde.
Harikasınız. Horonun güzelliğine bakın efendim. Ellerin yarim gelmiş adam, ellerin yarim gelmiş, benim sevdiğim hani adam, benim sevdiğim. Evet, bu arada bize teknik desteğini esirgemeyen Tom Meister arkadaşımız, tabii ki Tom Meister arkadaşımız hep görünmeyen kahramanlarımızdır. Onu da bir alkış lütfen. Efendim, biraz önceki okuduğum ezgi, burada tabii ki karşımda Feyzi Levendoğlu gibi ve Mehmet Bülbül ağabeyimi göremiyorum. Gittiler mi? Heh. Evet. Tabii mutlaka burada onlar gibi Van musikisine, Van folkloruna hizmet vermiş daha nice değerler var. Deve dişi gibi böyle ustalar var burada. Burada Celali var. Burada daha isimlerini sayamayacağım nice ozanlarımız var. Onlara borçluyuz. Onlara borçluyuz. 1940'lı yıllarda, 50'li yıllarda Muzaffer Sözen veya işte Muammer Sun, daha sonraki ekipte gelenler derleme yaptıklarında bu ilin müziğini, bu toprakların müziğini, daha doğrusu bayrağını onlar taşımış. Onlara daha güçlü, kuvvetli bir alkış diyor. Bu arada Van'da geldiğimde bu tarafa musiki anlamında müthiş bir potansiyel gördüm. Bu potansiyel elbette ki musiki cemiyetleri, dernekler tarafından mutlaka el atılıyor ve belli yerlere getiriliyor. Bundan eminim üniversitecede. Ancak Ankara'da Mamak Belediye Konservatuvarı'nı Ankara Radyosu'ndan 4 arkadaş olarak bizler çalıştırıyoruz. 2 yıldır orada eğitim veriyoruz. İnanır mısınız? İnanır mısınız? İlk gün öğrencilerimiz geldiğinde yaka buraya kadar açık, elinde tesbih. Hoca bugün hangi türküyü geçiyoruz? Bu vaziyette. Çocuklar bu vaziyette gelmişlerdi. Kimileri tinerciydi. Bunları sokaktan topladık. Ama şimdi gelin görün ki hepsi papyon takmış. Hocam bugün hangi eser var repertuarımızda diyorlar. Ben bu örneği şunun için veriyorum efendim. Ben eminim ki Van Tarihinden bu tarafa musikiye yatkın bir belde. Dolayısıyla ben saygıdeğer yetkililerimizden ve saygıdeğer belediye başkanımızdan da bu noktada büyük destekler bekliyorum bir belediye konservatuvarının oluşturulması açısından. Yavrularımız orada hem sanat musikisini öğrensin, hem halk musikisini öğrensin, hem halk oyunlarını öğrensin, hem tasavvuf musikisini öğrensin. Musikinin her türlüsünü öğrenip kültürümüzü ileri kuşaklara taşısınlar diyoruz. Bir sabah uğradım göl kenarına demiş Evşiyarlı. Hadi bakalım. Tempo. Tek, tek. Bir sabah uğradım göl kenarına, bir sabah uğradım göl kenarına. Solan beni gördü, üzmeye durdu. Solan beni gördü, üzmeye durdu. Çırpını çırpını çıktı kenara, çırpını çırpını çıktı kenara. Ela gözlerini süzmeye durdu, ela gözlerini süzmeye durdu. İstedim kendimi o göle atan, istedim kendimi o göle atan. Elini uzatıp yavruyu tutan, elini uzatıp yavruyu tutan. Bir hayal eyledim sarılıp yatan, bir hayal eyledim sarılıp yatan. Muhammed gönlümü Muhallet gönlümü üzmeye. Yine bu yöreye yakın kültür olarak adettiğim Heste Hesen'den bir eser. Çerşembe gününde çeşme başında gözüm, gözüm bir ala göz hanıma düştü. Kaşını oynattı gözümde güldü, gülün de karası canıma düştü. El eskerem her derden ağlayan, hanım sen dertlisen ben yaralıyam. Dedim şanlıyam, dedim şanlıyam, öz yamalıyam. Sındı kol kanadım, yanıma düştü. Ay esham eshabım, çiğ eshabım, aziz misafir gelmiş, şeker şerbet mezhan. Aman aziz misafir gelmiş, şeker şerbet mezhan. Söyle ozan kimin, kapkaylar kazan kimin? Söyle ozan kimin, kapkaylar kazan kimin?
Elim elimde olsaydı gezerem kızan kimi. Elim elimde olsaydı gezerem kızan kimi. Beraber. Ay eshanım çık eyvana, aziz misafir gelmiş. Çimende sürü fazla, hop gülüm nanay nanay, kanatları beyazlar, şen gülüm nanay nanay. Kaç gündür görmemişem, hop gülüm nanay nanay, ciğerim ona yanar, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay nanay. Kaç gündür görmemişem, hop gülüm nanay nanay, ciğerim ona yanar. Şen gülüm nanay nanay. Eller düşmesin. Elleri göreyim. Harika. Çimen çimen üstüne, hop gülüm nanay nanay. Basma çimen üstüne, şen gülüm nanay nanay. Yardan bir name gelmiş, başım gözüm üstüne, şen gülüm nanay nanay. Yardan bir name gelmiş, hop gülüm nanay nanay. Başım gözüm üstüne, şen gülüm şen gülüm şen gülüm şen gülüm nanay nanay. Sivas'ta da anca bu kadar var okur. Bağışlayın. Adınız Hıdır. Efendim? Eyvallah, eyvallah. Ben tabii onun göstergesini buradaki alkışlardan anlayabiliyorum. Kendim için istiyorsan bana verme. Tamamen arkadaşlarım için istiyorum. Ama süre uzun olduğunu biliyorum. Daha sonunda birlikte arkadaşlarımızla okuyacağımız bir bölüm de var. Dolayısıyla ben kıymetli vakitlerinizi fazla almak da istemiyorum. Biraz sonra toplu olarak tekrar huzurlarınızda olacağız. Şimdiden teşekkürlerimi sunarken bizden ayrılmıyorsunuz diyorum. Bizim kanalda kalın lütfen.
Efendim çok teşekkür ediyoruz sevgili Kubilay'a. Sağ olsun, var olsun. Diliyoruz ki hep bizimle olsun. Evet, efendim sevgili Kubilay ve Ünal arkadaşımızı da sahneye alalım. Sayın Başkan, çiçek sunumumuzu siz yapar mısınız efendim?
Çok kıymetli konuklar, 4 saatten beridir 2 Nisan Van'ımızın kurtuluşu nedeniyle düzenlemiş olduğumuz etkinlikleri çok heyecanlı bir şekilde izlediniz. Hepinizin bildiği gibi içinde bulunduğumuz bu günler 15 günden beridir. Van'ımız çok önemli olaylara, çok önemli gündemi işgal edecek konulara şahit olduk hepimiz. Bütün dünya, bütün Türk basını, yerel ve ulusal basın Van'ı çok yakından izledi. Geçen hafta yine hepinizin bildiği gibi Van'ın turizmi için çok önemli olan Akdamar Ada Anıt Kilisesi'ni Sayın Kültür Bakanımızla beraber açılışını yaptık. Ondan önce yine Sayın Başbakan Yardımcımız çok önemli iki toplantıya katılmak üzere Van'ımıza teşrif ettiler. Yine hafta sonunda biliyorsunuz Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümü olan Mevlid Kandilimizi tüm yine dünyaya dinleyecek şekilde TRT1 kanalı dünyaya naklen duyurdu. Bu da Van'ımız için çok önemli oldu. Yine bugün saat 9'dan beri Van'ımızın 2 Nisan kurtuluş törenlerini bu saate kadar izliyoruz hepimiz. Tabii ki bizim için çok önemli. Ben de Van Belediye Başkanınız olarak gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü 89 yıl önce nasıl heyecan, şevk vardıysa şimdi bakıyorum halkımızda daha da artarak bu heyecan aynı şekilde daha coşkulu bir şekilde devam ediyor. Ben bu nedenle hepinizi tebrik ediyorum. Bu coşkunuzun, heyecanınızın devamını diliyorum. Bugününüzü de tebrik ediyorum. Van'ımıza daha güzel günlerde buluşmak üzere hepinize saygılar sunuyorum.
Yurt içinden, Van içinden, yurt içinden gelen bütün sanatçı kardeşlerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı olsun. Emeği geçen tüm herkese de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim alkış.
Bu gence iyi sahip çıkın. İleride Van'ın medarı iftiharı olacak. Dolayısıyla gençlerimize lütfen sahip çıkalım. Zaten sahip çıkıyorsunuz. Bu arada Murat Ota'ya 3 gündür bana katlandığı için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Böyle katlanmak baş üstüne. Bizi kırmadı, daha önce başta söyledim, kendisi duymadı. Keşke bizim yerel sanatçılarımız Kubilay hocamızdaki hassasiyete sahip olsunlar. Kendisine sonsuz teşekkürler diliyorum. Hiçbir ücret, hiçbir lafını bile etmedi. Geliriz dedi, işte tanışmıyordu. Şimdi Serap Hanım'la önceden tanışıyor da benimle tanışıklığı da yok. Dedim Van'ın Kurtuluş Günü başımız üstüne dedik. Ve o şekilde geldi buraya. Kendilerine teşekkür ediyorum. Vanlılar adına.
Ayaklar kralıyız efendim. Her zaman elimizde.